Şimdiki durağımız Kazakistan olacak. Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev, Devli, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev'in daveti üzerine sekiz dokuz Haziran tarihlerinde Kazakistan'a resmi ziyaret gerçekleştirecek. Bu gelişmeyle birlikte on beşinci Uluslararası Madencilik ve Metalürji Kongresi de Astana'da yapılıyor. Ayrıca Birleşmiş Milletler'den Kazakistan'ın çevre projelerine destek var. Kazakistan'ın gündemi görüyorsunuz oldukça yoğun. Biz de şimdi Astana'ya uzanalım ve bu Kazakistan'ın yoğun gündemine dair sözü Janar Salıbay'a bırakalım.
Evet, Kazakistan ve Bulgaristan ikili işbirliğini ve ilişkilerini güçlendirecek. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in daveti üzerine e, Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev sekiz dokuz Haziran tarihlerinde Kazakistan başkenti Astana'ya resmi ziyarette bulunacak. Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda tarafından yapılan açıklamada görüşmede en üst, üst düzeyde yetkililerin e, heyetler arası ve dar görüşmelerin yapılacağı belirtildi. Ayrıca Kazak-Bulgar ticaret, ekonomi ve yatırım işbirliğinin e, geliştirilmesi konusu da masaya yatırılacak. Öte yandan Kazakistan altın rezervleri bakımından dünyanın ilk yirmi ülkesi arasına girdi. Başkent Astana'da on beşinci Uluslararası Madencilik ve Metalurji Kongresi yapılıyor. yirmiden fazla ülkeden bin üç yüzden fazla delege söz konusu kongreye katılım sağlıyor ve bu yapılan kongre sırasında da Kazakistan'daki altın rezervleri konusunda açıklama yapıldı ve Kazakistan'da altın cevheri üretiminin son on yılda iki virgül iki kat arttığı da açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan'ın uzun yıllardır titanyum, bakır, alüminyum gibi önemli metallerin tedariki ve üretimi konusunda dünya pazarında önemli oyuncuların biri olduğu da kaydedildi. Aynı zamanda son on yılda altın içeren cevher üretiminin iki virgül iki kat artarken rafine altın üretiminin de iki katına çıktığı da belirtildi ve böylece, böylece Kazakistan dünya pazarında altın rezervi bakımından ilk yirmi ülkenin arasına girdi. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in Yeşil İklim Fonu Kazakistan'daki yeşil çevre projelerine iki yüz seksen milyar dolar ayrılacak, ayıracak ve söz konusu fonların yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesi, sanayi sektöründe düşük karbonlu teknolojilerin kullanımının teşvik edilmesi gibi çalışmalarda kullanılacak. Kazakistan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Yerlan Nısanbayev mevcut en iyi teknolojilerin uygulanmasına ilişkin parlamento oturumunda açıklama yaptı ve Birleşmiş Milletler Yeşil İklim Fonu'nun ülkenin iklim değişikliğiyle mücadele konusunda farklı ülkelere finans sağlayan mekanizma olduğunu kaydetti ve bakan iki bin yirmi dört yılında Kazakistan tarafından B M İklim Fonu için bir programın hazırlandığını da açıkladı. Söz konusu program yedi projeden oluşuyor ve enerji sektör, sektöründe sera gazı emisyonlarının azaltılması, kırsal bölgelerdeki su temin sisteminin sürdürülebilirliğinin artırılması ve hayvancılık çiftliklerinin de modernizasyonu, yeşil finansman alanındaki özel sektör, sektör girişimcilerine destek sağlanması gibi yedi önemli proje söz konusu program kapsamında hayata geçirilecek. Aynı zamanda Avrasya Kalkınma Bankası tarafından da Kazakistan'da on bir yenilenebilir enerji projesinin inşaatına da destek sağlanıyor ve bugüne kadar dokuz altyapı projesi hayata geçirildi ve iki bin on yedi iki bin yirmi yedi yıllar arasında söz konusu projelerin tamamlanması da öngörülüyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan'ın yoğun gündemine dair Caner Salıbay detaylı olarak bizlere aktardı bilgilerini değerli izleyenler.